Evet arkadaşlar, bugün de Fatih Sultan Mehmet puzzle'ımız geldi. Biliyorsunuz İstanbul'u kurtaran kişi Fatih Sultan Mehmet. Biz bu bir parçalık, yani 1000 parçalık puzzle yapacağız. Sizi seviyorum. Bay bay. Fatih Sultan Mehmet'in ikinci bölümündeyiz. Biliyorsunuz size söylemiştim, Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u kurtaran kişi. Şimdi ikinci videoya gelene kadar, yani ikinci gün demek sizin aklınızı karıştırabilir. Şimdi ikinci videoya gelene kadar bu kadar yapabildik. Daha birinci videoda kenarlarını yapmıştık biliyorsunuz. Fatih Sultan Mehmet'in üçüncü bölümünde de bitireceğiz. Artık Fatih Sultan Mehmet final. Sadece altı parça kaldı. Bunları da bitirince artık sürprizim var. Atatürk basını yapacağız. Evet arkadaşlar, son parça. Artık final. Takıyorum, takıyorum, takıyorum. Taktım. Vay vay vay.